Ve yine sezonun en iyi yağmurluklarından bir tanesi, her sezon gelir ve rekor satanlarda bu yağmurluğumuz. Tasarım bir ürün. Kalite, işçilik, dikiş gerçekten muazzam. Şöyle renk tonları zaten inanılmaz güzel. Lacivertler, şöyle bej tonları, turuncular ve yeşiller. İçindeki astarı da çok güzel. Şöyle desenli bir astar. Kollar uzun kolludur. Ben kıvırarak kullandım. İsterseniz beli büzgülü, isterseniz açık şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle rahatlığını göstermeye çalışıyorum size. Hem fermuarlı hem de çıt çıt detaylı. İki yanı cep detaylı. Yine kollar uzun kollu, bunu tekrar belirteyim. Arkada kocaman bir kapşonumuz. Genişliği, salaşlığı, uzunluğu inanılmaz güzel bir ürün. Sınırlı adetlerde geldi. Yine tasarım bir parça. Asla kaçırmıyoruz. L bedene kadar ama L bedeni 42 ve 44 bedenler, hatta 46 bedenlerimize ölçü isteyebilirsiniz. O kadar rahat, o kadar güzel bir ürün. Tek rengiyle web sitemize eklensin.